İlk kripto para birimi Bitcoin ortaya çıktığında kimse bunun bu kadar büyüyeceğini tahmin etmiyordu. Demek istediğim, en başta ilk Bitcoin'lerle alınabilecek şey ancak iki pizza olmuştu. Ama bu işin bir şekilde iyice büyümesi gerekiyordu, değil mi? Hikaye bundan ibaretti. Ancak 10 yılı aşkın bir süre sonra Bitcoin olması gereken yer olan zirveden artık çok uzaklaştı. Peki ne olmuştu? En baştan başlayalım. Yıl 2007. Yer Japonya. Satoshi Nakamoto adında gizemli bir adam sadece siber alemde yer alacak yeni ve cüretkar bir fikir olan siber para kavramı üzerinde çalışmaya başladı. Ertesi yılın Ağustos ayında 3 adam bir kriptolama patenti almak için başvuruda bulundu. Şaşırtıcı bir şekilde Nakamoto'nun kim olduğu hakkında hiçbir fikirleri olmadığını söylediler ki bu da bunun bir grup insanın kullandığı takma bir isim olabileceğine dair söylentilere yol açtı. Sonra 18 Ağustos 2008 tarihinde Bitcoin.org anonim bir şirket olarak tescil edildi. 2 ay sonra Nakamoto bir uçtan uca elektronik nakit sistemi olan Bitcoin hakkında bir tanıtım yazısı yayınladı ve Bitcoin'in ardındaki tüm konsepti açıkladı. Bununla birlikte sistem resmi olarak yaratıcıları adı Genesis Block diye geçen ilk Bitcoin'leri piyasaya sürdükleri yıl olan 2009'da çalışmaya başladı. Tabii ki ilk Bitcoin alım satım işlemini Nakamoto yaptı ve bir bilgisayar uzmanına 10 adet Bitcoin gönderdi. 2009 yılının Ekim ayında Bitcoin'in döviz kuru nihayet belli olmuştu. Bir Bitcoin o zaman bir Amerikan dolarının binde 3'üne eşitti. Hiç de değerli değilmiş, değil mi? Artık Bitcoin alım satım işlemlerinin zamanı gelmişti ve ilki 2010 yılının Mayıs ayında yapıldı. Florida'daki bir bilgisayar programcısı iki pizza almak için ödemeyi 10.000 Bitcoin'le yaptı. Ki bu yaklaşık 25 dolara karşılık geliyordu. Bundan sadece birkaç yıl sonra bu Bitcoin'lerin değerinin kabaca 39 milyon dolar olacağını tabii bilemezdi. Düşünsenize, bununla ömür boyu yetecek kadar pizza alabilirdi. 2011 yılının başında bir Bitcoin 1 dolar ediyordu. Yoğun ilgi sayesinde 4 ay sonra bir Bitcoin 31 dolara karşılık gelmişti. Ancak bu uzun sürmedi. Bu zirveden sadece 4 gün sonra güvenlik sorunları nedeniyle Bitcoin'in değeri 10 dolara geriledi. Yine de bu Bitcoin'in dünyayı fethetmesini engellemedi ve giderek daha fazla hizmet sağlayıcısının Bitcoin'i kabul etmesi ve yeni uygulamaların gelmesiyle Bitcoin 2013'ün Nisan ayında 266 dolar değeriyle yeni zirvesine ulaştı. Ufak tefek aksiliklere rağmen Kasım ayında bir Bitcoin'in değeri 1242 dolara çıktı. 2017 Bitcoin'in altın yılı oldu. Yaz aylarında fiyatı 3000 dolara yükseldi. Eylül'de 5000 dolara yükseldi ve 2018 yılı başlarında 13.000 dolar gibi inanılmaz bir değere yükseldi. Ama kısa süre sonra her şey yokuş aşağı gitmeye başladı.
2018 yılı sizin için kötü geçtiyse Bitcoin bu konuda sizinle rekabet edebilirdi. Her şey Bitcoin'e karşıydı. Çin, kripto paraya karşı yaptırımlarını arttırdı. Facebook, Twitter ve Google kripto para reklamlarını yasaklamaya karar verdi. Bunun sonucunda Bitcoin 3000 dolara geriledi. Gerçi bugünlerde durum biraz daha iyi. Yaklaşık 3900 dolar karşılığında bir Bitcoin sahibi olabilirsiniz. Fakat dünyadaki en popüler kripto para birimi acaba neden birdenbire çöküşe geçmişti? Anlaşılan bu çöküşe katkıda bulunan birkaç faktör söz konusu. Bitcoin'ler tüm Bitcoin alım satımlarını onaylayan madenciler adı verilen bir grup insanın kontrolündeki sisteme bağlıdır. Ancak verdikleri hizmet karşılığında bu madencilere de bir pay ödenmekte ve bu masraflar her geçen gün daha da artmaktadır. Bu süreç sadece Bitcoin'e değil, bazı madencilere de zarar vermektedir. Çünkü bu sebeple işlemlerinde daha az kar edip işlemi sonlandırmaktadırlar ve bu döngünün sonu yok gibidir. Keza içinde ABD'nin bulunduğu bazı ülkeler de kripto para biriminin pek hayranı değil. 2018 yılında ABD Menkul Kıymetler ve Kambiyo Komisyonu işletmecilerin yaptıkları ilk iki kripto para satışında lisans almadan menkul kıymet satarak yasaları ihlal ettikleri için para cezası ve tazminat ödemeleri gerektiğini belirtti. Ve tahmin edebileceğiniz gibi bu durum yatırımcıların artık Bitcoin alma konusunda heveslerini kırdı. Anlayacağınız Bitcoin sistemi saniyede, evet saniyede yalnızca belirli sayıda alım satım işlemini yerine getirebiliyor ve bu durumdan herkes memnun değil. 2017 yılında kripto para birimiyle alım satım yapan çevreler içinde duruma muhalif bir grup Bitcoin'e alternatif bir sistem olan nakit Bitcoin'i geliştirdi. Bunun sonucunda doğal olarak çok sayıda yatırımcı işlemlerini daha hızlı yapmalarını ve işlerini hızla geliştirmelerini sağlayan nakit Bitcoin'e geçiş yaptı. Bu o kadar popüler oldu ki bugün bir nakit Bitcoin'in değeri 158 ABD doları civarında bulunuyor. Bunun sonucunda orijinal Bitcoin sisteminin kaç tane yatırımcıyı kaybettiğini bir düşünün. Bitcoin'in hala neden sürekli değer kaybettiği konusunda bir sürü teori var. Ama bunun kesin bir cevabı bulunmuş değil. Ve aslında bu şaşırtıcı değil. Çünkü bu iş çok kafa karıştırıcı. Bitcoin artık istikrarını kaybetmiş durumda. Bu yüzden mutlaka bir şeye yatırım yapmak istiyorsanız bir piyango bileti almanız daha akıllıca olur. Çünkü piyangoda bile şansınız daha fazla olabilir. Tabii ki Bitcoin'in düşmesiyle diğer kripto para birimleri daha popüler hale gelmeye başladı. Bugün kripto para yatırımına girmek isteyen herkesin aralarından seçim yapabileceği çok sayıda seçenek var. NEO.
Neo'nun ismi başta AntShares olarak geçiyordu ve bu kripto para 2014 yılında Da Hongfei tarafından geliştirildi. NEO, insanların üzerinde çok tartıştığı en büyük Çin kaynaklı kripto para birimi. Çünkü Çin bu kripto para piyasası fikrini tamamen uygunsuz buluyor. Bu kripto para en yüksek zirvesine 2017 yılında 162 ABD dolarına eşdeğer olduğunda ulaştı. Ancak bugün değeri sadece 9 ABD dolarının biraz üzerinde. Monero. Bu ilk kez 2014 yılında piyasaya sunulan kaynağı belirsiz kripto para birimidir. Son derece kişiye özeldir ve ardında hiçbir iz bırakmaz. Bu yüzden bu paranın daha da gelişmesi için paralarını buraya yatıran çok sayıda özel hayranı bulunmaktadır. Bununla birlikte istisnai güvenlik önlemlerinin alıcıların bunu kötü amaçları için kullanmasına izin vermesi sebebiyle bu kripto para biriminin karanlık bir tarafı da vardır. Sistemi geliştirenler bu durumu düzeltmeye çalışıyorlar ve bugünlerde bir Monero 54 ABD dolarının biraz üzerinde bir değer taşıyor. Litecoin. Litecoin 2011 yılında eski bir Google mühendisi olan Charlie Lee tarafından yaratıldı. Piyasaya sürülen ilk kripto para birimlerinden biridir ve hatta bu kripto para Bitcoin'in altınına karşılık gelen gümüş olarak da adlandırılır. Bazı açılardan Litecoin daha iyidir. Kaynağı belli bir küresel ödeme ağına bağlıdır ve daha hızlı alım-satım oranına sahiptir. Şu anda bir Litecoin neredeyse 59 ABD doları değerinde ve bu para birimini geliştirenler kendi sistemlerini daha popüler ve kabul edilebilir hale getirmek için ellerinden geleni yapmaya devam ediyorlar. Dash. Dash ya da daha çok anılan ismiyle Darkcoin 2014 yılında Evan Duffield tarafından geliştirildi. Temelinde bu kripto para popüler Bitcoin'in daha kişiye özel bir versiyonu. Tire işaretini kullandığınızda başkalarının işlemlerinizi takip etmesi neredeyse imkansız. Bu nedenle kimliğinizin ortaya çıkması konusunda endişelenmenize hiç gerek yok. Ve bu faktör tüm dünyada çok sayıda kripto para kullanıcısını kendine çekiyor. Dash'in şu andaki değeri 90 ABD doları civarında. Ethereum. Ethereum, Ether adı verilen kendine özel bir para birimiyle işlem gören bir platform. Ether'in ön satışları 2014 yılında başladı ve platformun kendisi de 2015 yılında aktif hale geldi. Platformun açıklamasına göre Ether'i hemen hemen her şeyi takas etmek, güvence altına almak ve kodlamak için kullanabilirsiniz. 2016 yılında Ethereum, Ethereum ve Ethereum Classic olarak ikiye ayrıldı. <laughs> Vay canına, sadece 2 yıl geçiyor ve bir klasik oluyor ha? Bu platforma ilgi duyan herkes artık kabaca 137 ABD dolarına karşılık gelen bir Ether alabilir. Ancak bu kripto para birimi satışta olsa da piyasa hala çok istikrarlı değil. Öyleyse kripto para birimi gerçekten içinde bulunduğumuz krizden kurtulabilir ve gelecekte ekonomimizin temelini oluşturabilir mi? Kimse kesin bir şey bilmiyor.
Bitcoin'in destekçileri kripto parayla satın alabileceğiniz şeylerin sayısının giderek daha hızlı arttığını söylüyor. Tabii ki bu durum kripto paraların hala çok yaygınlaşması için yeterli değil ve bu sanal paranın kısıtlı arzı ve dengesiz dağılımı onun kendisine ilgi duyan küçük bir gruba ait olduğunu gösteriyor. Kripto para birimiyle ilgili devletler tarafından yapılan yönetmelikler de son derece önemli. Bu para birimini ne kadar çok ülke kabul ederse yatırımcıları kendini o kadar rahat hissediyor ve giderek daha fazla ülke bununla ilgilenmeye başladı. Ancak bir şey hala büyük bir endişe kaynağı olmaya devam ediyor. Güvenlik. Monero gibi bazı kripto para birimleri yüksek güvenlik standartlarına sahip olsa da diğerleri herhangi bir siber saldırıya karşı oldukça savunmasız kalabilir. Mesela Bitcoin birkaç kez saldırıya uğradı ve yatırımcıların hesabına girildi ve bütün bu olayların ardından değerinde ciddi düşüşler oldu. Bu yüzden güvenlik, Bitcoin'in hayatta kalması ve gelişmesi için kripto para piyasasının kesinlikle çözmesi gereken temel sorunlardan biri. Bu yüzden kripto para piyasasının geleceği oldukça belirsiz görünüyor. Yine de bazı öngörüler söz konusu. Uzmanlar özellikle de hiç kimsenin fiyatı üzerinde doğrudan kontrol sahibi olmadığı gerçeğini göz önünde bulundurduğunda Bitcoin'lerin ulusal para birimi zayıf ülkeler için çok iyi bir dayanak oluşturabileceğini söylüyorlar. Diğerleri ise kripto para biriminin istikrarsızlığı sebebiyle başarısız olacağından emin. Ancak bazı insanlar hala Bitcoin'in geleceği için umutlu. Örneğin milyarder yatırımcı Tim Draper, bir Bitcoin'in 2022 yılına kadar 250 bin dolar değerine ulaşacağına dair cesur bir öngörüde bulunuyor. Öte yandan bir zamanlar birileri ekonomi bilimi astrolojiyi gözümüzde daha saygın kılmaktadır demiş. Bunun anlamı basit. İleride neler olacağını kim bilebilir? Son olarak bütün bunları son derece kafa karıştırıcı buluyorsanız sizi milyarder yatırımcı Warren Buffett'ın tavsiyesiyle baş başa bırakıyorum. Anlayamadığınız hiçbir şeye asla yatırım yapmayın. Bu tip şeylerden gerçekten anlamıyorsanız, ki çoğu insan anlamıyor ama nedense bir şekilde kendilerini anladıklarına ikna ediyorlar, çoğu zaman yapmanız gereken en akıllıca hareket paranızı cebinizde tutup bunlardan uzak durmaktır. Peki kripto para hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Bir geleceği var mı? Yoksa gelip geçici bir yenilik mi? Aşağıda yorumlarınızı alalım. Bu videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayata hep olumlu bakmanız dileğiyle hoşça kalın.